İzniniz olursa projemizden bahsedip sorumuza geçmek istiyorum.
Tabii.
eTwinning'in yaptığı Tarihimi Öğreniyorum isimli projeyle insanlarımıza Sütçü İmam'ı ve Maraş tarihini anlatıyoruz. Yani Sütçü İmam'ın hayatı hakkında size sorular soracağız. Sorularımıza geçiyorum. Birinci sorumuz, Sütçü İmam gibi milletimizin kahramanlık sembolü olmuş bir dedeniz var. Dedeniz hakkında duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Dedemiz hakkında duygularımız, dedemizin bizim gönül dünyamızda, hafızamızda yeri çok büyük. Biz bir kahramanın torunuyuz. Sütçü İmam gibi bir kahramanın torunu olmak bir kere önce çok büyük bir gurur ve iftihar meselesi, kaynağı. Bununla biz ne kadar iftihar etsek, ne kadar gurur duysak az ve biz bu gururu hamdolsun yaşıyoruz, yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Bir diğer husus, Sütçü İmam'ın torunu olmak, böyle bir dedeye sahip olmak, aynı zamanda büyük bir sorumluluk, büyük bir mesuliyet. Yani Sütçü İmam'ın torunu olduğunu senin pek çok insan biliyor. Sen bunun ağırlığıyla, bunun vakarıyla, bunun efendim vermiş olduğu manevi duygularla, düşüncelerle, buna layık hareketlerle yaşaman lazım. Bu da büyük bir sorumluluk. Biz hamdolsun hem bu gururu yaşıyoruz hem bu sorumluluğu taşımaya gayret ediyoruz. Bir anımı anlatayım istersen vakit varsa. Bir otobüs yolculuğundaydık. Herkes kendini tanıtıyor işte, bir şeyler söylüyorlar, kimi şarkı söylüyor falan. Bu tanışma esnasında bir tanesi çıktı, ben filan dedi, Sütçü İmam'ın torunuyum dedi. Allah Allah, baktım benim akrabam falan değil, yani tanıdığım bir değil. Akrabam olsa tanırım. Neyse tanışma faslı bittikten sonra adama dedim ki, kardeşim sen Sütçü İmam'ın torunu olduğunu söyledin. Ben de Sütçü İmam'ın torunuyum. Sen kimlerdensin, hangi torunusun filan? Ya dedi, abi dedi, bütün Maraşlılar Sütçü İmam'ın torunu olduğu için dedi, ben kendimi öyle tanıttım dedi. Ben yoksa dedi, onu çok severim bunun için dedi yani. Biz hep Sütçü İmam'ın torunuyuz Maraşlar olarak filan dedi. Ben anladım oradan. Bu doğru bir yaklaşım. Bunu her zaman görüyoruz. Bütün Maraşlılar dışarıda özellikle Maraş'ın dışında. Yeri geldiğinde, yerli yersiz değil ama yeri geldiğinde biz Sütçü İmam'ın torunlarıyız derler. Sütçü İmam ismiyle bir üniversite var, mahalle var, bir cami var, efendim lise var, ortaokul var, ilkokul var, daha neler neler var. Hatta biraz da gülelim, Sütçü İmam Paça Salonu bile var. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Dahi gördüm ben. Sevgisini belirtmek için adam babasının, dedesinin veya başka bir şeyin sülalesinin adını yazmıyor oraya. Sütçü İmam Paça Salonu yazıyor. Yani çok güzel bir şey.
Üçüncü sorumuza geçersek, Sütçü İmam'ın hayatıyla ilgili ilk defa paylaşabileceğiniz özel bilgiler var mı?
Şimdi ben gençliğimden beri Sütçü İmam'la ilgili sorulara muhatap olurum. Değişik yerlerde, değişik işte gazetelerde, efendim televizyonlarda vesaire programlarda, özellikle 12 Şubat yıl dönümlerinde, Maraş'ın kurtuluşunun yıl dönümlerinde program yapanlar, programcılar gelirler, TRT'den olsun daha başka yerlerden. Aklıma gelen hemen hemen bana anlatılan her şeyi ben anlattım ama birini anlattığımı diğerini anlatmamış da olabilirim. Yani toparlarsak hepsini bir eksik gedik kalmadı. Sütçü İmam'ın anlatılmayan bir şeyi yok. Ama size şunu diyebilirim, eğer merak ediyorsanız aile yönünden falan. Sütçü İmam, Kadim Maraş'ın yerli halkından olup Bozoklardan, efendim, Alparslan Gazi'nin Malazgirt Zaferi'nden sonra Maraş'a gelip yerleşen 6 kabilenin üçünden biri. Onların içinde de Kireççioğullarından kendisi. Dedeleri kireç ocakları işlettikleri için böyle bir isim almışlar. Yani bunlar hem savaşçı, ataları, dedeleri, kalenin etrafına yerleştirmişler bunu aynı zamanda bu halkı. Gündüz işleriyle uğraşıyorlar, sanatlarıyla uğraşıyorlar. Efendim, savaş zamanında silahını kuşanıp icabında ülkeyi, vatanı, Maraş'ı düşmanlardan koruyorlar. Öyle bir kabilenin mensubu. Kireççioğullarından Ömer Efendi'nin, annesi de Tiyeklioğullarından Emine Hanım. O da Maraş'ın kadim köklü sülalelerinden biri. Bu iki anne babanın şerefli insanın evladı. Mahalle mektebinde okumuş. Eskiden olduğu gibi, herkesin gittiği gibi. Okuyabildiği kadar okumuş ama bir alim falan olacak derecede değil. Molla olacak derecede değil. Fakat dini bilgisi çok kuvvetli ve tahsili biraz da ileri olduğu için kıraatı da düzgün, sesi güzel olduğundan Uzunoluk Mescidinde ücretsiz, yani şimdi maaş alıyor ya imamlar, o zaman öyle bir şey yok. Gönüllü imamlık, müezzinlik yapmış. Oraya az uzak şöyle hemen altında mescidin, mescid üst katta oluyor, birinci katta. Altında dükkanlar oluyor. O dükkanlardan birinde de sütçülük yaparak, yani sütçülük derken genel bir tabir tabii. İşte
Sütçü İmam'ı gençlere tanıtmak için hangi çalışma ve faaliyetler yapılmalıdır?
Tabii Sütçü İmam'ı bir kere sadece bir silah çekip düşmanı öldürmek şeklinde bir av gibi değil de bunun gerisindeki, bunu hazırlayan faktörler, Sütçü İmam'ı o noktaya getiren fikirler, efendim, bunun sanatı, edebiyatı, bunun fikirleri daha önemli bence. Yani Sütçü İmam rastgele Sütçü İmam olmamış. Tabii onu yetiştiren bir aile var. Az önce bahsettik işte. Bozoklu'dan gelmiş, Kireçoğullarından böyle böyle babası, annesi filan mahallenin işte o zamanki eğitim kurumlarını bitirmiş. Biraz da ilerlemiş ama molla olamamış. Dini bilgisi kuvvetli, hacca gitmiş. Hacı İmam, Sütçü Hacı İmam demişler. Efendim. Böyle bir yetişme tarzı var. Bunun ilmi, fikirleri, bilgileri tabii gençlere de verilmeli ki Sütçü İmamlar yetişsin, değil mi yani? Allah öyle bir olayı bir daha yaşatmasın ama hep düşman ve düşmanı alt eden kahraman gibi düşünmemek lazım. Düşman bir tek silahlı düşman değil ki. Düşman pek çok. Düşman medyada var, sosyal medyada var. Düşman efendim gazetelerde var, televizyonlarda var. Düşman her yerde yani. Düşman ambargoyla var. Düşman ne bileyim işgal güçleriyle veya terör örgütlerine destekle var. Efendim. Bunları her bir alt eden bence Sütçü İmam'dır yani.
İmam'ın adının yaşatılması için neler yaptınız?
Ya şimdi bizim yaptığımız tabii bireysel olarak hem yetersiz kalır hem de övünmeye falan girer. Dedemize layık bir şey yaptığımızı söyleyemeyiz. Ama biz ne yaptık? Sütçü İmam'a layık olabilmek için onun adına leke getirecek hiçbir hareket yapmamaya çalıştık yani. O görsel razı olur muydu şu olaya? Diyelim ki bir olay yaşandı. Benim yaptığım bir iş var. Razı olmazdı diye kanaat ettiğim zaman o işten bir kere uzak durduk yani. Sütçü İmam'a, onun sülalesine, torununa yakışmaz arkadaş. Sen Alaaddin'sin ama Sütçü İmam'ın torunusun, Alaaddin yaptı demezler. Onun Sütçü İmam'ın torununun yaptığına bak derler. Düşünerek bu düşüncelerle yanlış bir hareket yapmamaya, kötü bir hareket yapmamaya, Sütçü İmam'ı onun ruhunu efendim rahatsız edici bir hareket yapmamaya, davranış yapmamaya gayret ve özen gösterdik.
Son sorumuza gelecek olursak tarih geleceğe nasıl ışık tutar sizce?
Efendim?
Tarih geleceğe nasıl ışık tutar?
Ha, tarih geleceğe nasıl ışık tutar? Şimdi tarih, fizik gibi, kimya gibi efendim, bir pozitif bilim olmadığı için yazan insanın düşüncesi, yetişme tarzı, emelleri, amaçları gibi çeşitli faktörler, yaşam tarzı gibi şeyler, inançları yazan kişinin çok etkisindedir. Yani bu açıdan objektif diyemeyiz. Ha, objektif olmaya gayret eden dürüst tarihçiler var mıdır? Vardır tabii ki. Onların da hakkını yemeyelim. Bu dürüst ve vicdanlı, gerçekten tarih ilmine son derece saygılı mesleğine objektif olabilen tarihçilerin yazdığı, bizim tarihçilerimiz yazıyorsa özellikle, bu çok önemli bir tarih bilinci. Atalarımız ne yapmış, niçin yapmış? Değil mi? Bunları çok önemli bilmemiz lazım. Yani biz sadece Türkiye Cumhuriyeti zıp diye böyle meydana çıkmış bir millet veya devlet değiliz ki. Kadim bir geçmişimiz var yani. Abdülkerim Satuk Buğrahan çıkmış, bütün toplamış ne kadar komutanları, vezirleri, efendim devlet erkanı varsa hepsi Budistmiş daha önce çoğu. Ben sizin Hakan'ınızsam bilin ki bundan sonra Müslümanım, beni seven arkamdan gelsin demiş. Hepsi birden kılıçlarını kaldırıp şu andan itibaren biz de Müslüman olduk. Senin yolunda canımız feda Hakan'ım demişler. Ondan sonra neler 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 yapmışlar yani. Bu bilinci yeni yetişen gençlere verdiğimiz zaman nereden geliyoruz? Atalarımız neler yapmış? Niçin böyle yapmışlar? Bunları bildiğimiz zaman çok geniş bir arkamızın olduğunu, background diyorlar ya, bizi besleyen büyük fikirlerin olduğu, büyük ideallerin olduğu, kızıl elmaların olduğu, değil mi? Ve bunlara erişmek için atalarımızın büyük fedakarlıklar, gayretler, çalışmalar yaptığını, bu zamanın da kızıl elmalarının olduğunu ve bunları da elde etmek için atalarımızın bir İstanbul'u fethetmek, bir Viyana'yı fethetmek ya da zulüm gören bazı milletleri, toplumları o zalimlerin elinden kurtarmak için yaptıkları fedakarlıklar, eziyet, zulüm gören insanlara himaye etmek için kanatlarını germeleri, onlar için yerine göre canlarını ortaya koymaları, bu insanlık adına, aynı zamanda İslamiyet adına çok iftihar verici, şerefli bir iş.
Bunlarla gurur duymak, bunların haleti ruhiyesiyle, onların fikirleriyle, gönül dünyalarıyla bir irtibata geçebilip, onlar gibi düşünüp, onların ideallerini bugünkü asra zamana uyup ne gibi ideallere erişmemiz lazım. İçimizden yeni sütçü imamların çıkması. Silah anlamında demiyorum, o da lazım da. Bir Selçuk Bayraktar'ı örnek verdim, bir Ömer Halis Demir'i örnek verdim. Siz bunu çoğaltabilirsiniz. Yani romanda, edebiyatta, sanatta, değil mi? Tiyatroda, sanayide, ziraatta. Diyelim ki şu memlekette hala niçin bir toprak reformu yapılamıyor? İşte yeni sütçü imamlar bunu yapacak.